Farmakognozi ve fitoterapi uzmanı Profesör Doktor Erdem Yeşilada bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, teşekkür ediyorum. Hocam süper gıda ne demek? Ya bu popülarite listesi gibi geliyor bize ama gerçek anlamda neden öyle adlandırılıyorlar?
Öyle. Öyle öyle. Yani he, biliyorsunuz beslenmede e, değişik e, trendler var, eğilimler var. Bu eğilimlere göre besleniyor. Yani bazıları bilimsel çalışmaların sonucuna göre çıkıyor. Mesela e, yaban mersini dediğimizde bilimsel çalışmaların sonucuna göre bir şey. Ama mesela kinoa dediğimizde e, glutensiz diyet trendine göre herkesin değişebilir. Mesela ne bileyim keten tohumu dediğinizde belirli fonksiyonlar, kabızlık çeken, kolesterol falan gibi şeylerle ilgili sorunlu olanlar için bir süper gıda. Herkesin süper gıdası değişebilir.
Peki iki listemiz var. İlk listemizden başlıyoruz. Altı madde arkamda ve birinci kutuyu açıyorum. Bakalım ilk süper gıdamız hangisi? Keten tohumu geldi. Keten tohumu ne faydaları var?
Keten tohumunun en önemli yararlı müsilaj taşıyor bu. Müsilaj yani yumuşatıcı, bağırsak yumuşatıcı. Eğer siz bunu doğrudan mesela çay olarak demlerseniz sıcak suyla, dış tarafındaki müsilajla e, midenin içerisini, gastrointestinal sistemi, mide bağırsak sisteminin içerisini sıvayarak e, bağırsaklara kadar gidiyor emilmeden ve orada e, suyu da tuttuğu için e, kabızla ilgili iyi bir sonuç veriyor. Ama esas daha etkili olmasını istiyorsanız o zaman o zaman bunu e, toz etmek gerekiyor.
Hemen yemeye başladım.
Ama toz edince çok hemencik kullanmak lazım. Yani bazıları çünkü piyasadan üşeniyor, piyasadan toz edilmiş alıyor. Toz edildiğinde içerisindeki e, yağ var. Bu yağ doymamış bir yağ. O bakımdan yararlı. Keten tohumu yağı da önemlidir ya. E, alfa linoleik asit bakımından zengindir. Bu da doymamış yağ ve kalp sağlığı için de önemli bir e, yağdır. Ancak hızla doyuyor. Mesela keten tohumu yağının sanayideki adı nedir?
Nedir hocam?
Bezir yağı. Bezir yağı nedir?
Allah.
Bu yağlı boya boyardık filan. E, boyandıktan sonra kapılar, duvarlar e, on beş gün silmeyin denirdi. Neden? Çünkü plastikleşiyor. Eğer keten tohumu yağı olmasaydı e, biz e, diyelim ressamların, Van Gogh'un resmini bugün göremezdik. Neden? Boyayla karıştırıyor bezir yağını. O havayla oksitlenerek, doymamış ya, doymamış yağ oksitlenerek doymuş hale geliyor ve plastikleşiyor.
O zaman
Boyayı da orada tutuyor.
bu bezir yağı yani aslında bundan çıkan yağ.
Evet, sanayideki adı bezir yağı ama şey olarak yediği hemen tükettiğinizde ise doymamış olduğu için kalp damar sağlığı için iyi.
İnanılmaz.
Ama tüketip aldığınızda eğer çok miktarda su içmezseniz bağırsak düğümlenmesine yol açar. Çünkü bağırsaktaki mevcut suyu da tutar, ondan sonra ilerleyemez. Zaten kabızlığın nedeni bağırsakta dışkının su tutamamasıdır ve o yüzden bol su içmekle lazım.
Peki sıradaki gıdamız iki numarayı açıyoruz.
Yaban mersini.
Yaban mersini müthiş bir şey. Maalesef ülkemizde yeterli bir derecede tüketilmiyor. Miktarı çok fazla. Hatta bizim Karadeniz'de yetişiyor. Ben hep yazılarımda yazarım, o kadar e, sitayişle bahsederim, övgüyle bahsederim. Bir Karadenizli üretici o kadar methediyorsunuz da hocam elimizde kalıyor, kimse almıyor diyor. Hatta bir e, efsane de vardır, efsane olduğunu sanmıyorum ama İkinci Dünya Savaşı'nda e, gece görüş dürbünleri yok ya, pilotlar evet. Bombalamak için e, bundan yiyorlarmış, görüşleri artsın diye. Göz, göz için gerçekten e, çok etkili, beyin için etkili.
İlk defa duyuyorum.
E, e, çok kuvvetli antosiyanin var.
Vallahi. Ne kadar koyuysa, ne kadar koyuysa meyveler o kadar fazla antioksidan mı var?
Tabii, tabii, tabii. E, antosiyaninler, antosiyanin bakımından.
Yani bundaki böyle mavilik böyle yani inanılmaz resmen.
Ama tabii bir de şöyle bir yanılgı var. Her önüne gelen siyah meyveyi insanlar tüketmeye kalkıyor. O zaman siyanogenetik glikozit olabiliyor. O zehirler sizi, siyanür zehirlenmesine yol açar.
Evet, Allah korusun.
Bilmediğiniz şeyi tüketmeyeceksiniz. <laughs>
Tamam, buna da mutlaka dikkat etmek lazım. Üçüncü gıdamıza geçiyoruz. Kara buğday.
E, bu da son zamanlarda ayrı kinoa gibi glutensiz e, diyet e, şeyinde gluten taşımadığı için popüler oldu.
Greçka diğer adıyla.
Evet, evet.
Peki be, be, buğday değil ama.
Buğday değil, aynı aileden de değil, hiç ilgisi yok. Hiçbir ilgisi yok. Yani kinoa da hiç ilgisi yok. O Chenopodiaceae'den, bu Polygonaceae familyasından hiç ilgisi yok. Ee, kara buğdayı biz eczacılıkta şöyle şey yaparız. E, Latincesi Fagopyrum esculentum'dur. E, çok iyi bir rutin kaynağıdır ama şeyi, çiçekleri.
Ne demek rutin?
E, rutin damarlarımızı e, bir flavonoid, çok iyi bir antioksidan, damarları e, geçirgenliğini azaltan, ödemi azaltan çok iyi bir flavonoiddir. Rutin kaynağı olarak onu şey yaparız.
Peki dört numaraya geçiyoruz.
Aynı grup. Yine kinoa geliyor. Aynı gruptan o da Chenopodium e, kinoa diye.
Kinoa geldi.
E, normalde esasında Ant Dağları'nın üç bin dört bin metre gibi yüksek yerlerinde, Bolivya, Kolombiya, filan, e, Peru oralarda e, yetiştiriliyormuş ama duyduğuma göre Avrupa'da yetiştirilmiş. Bizim Türkiye'de yetiştiriliyor mu onu bilemedim, bulamadım, bilmiyorum.
Türkiye'de sanki başladı diye biliyorum özellikle.
Başlamış olabilir. Avrupa'da olduğuna, yetiştiğine göre bizde de yetiştiriliyor olabilir popülaritesine göre.
Kinoanın bağırsaklara olumsuz etkisi olabileceği söyleniyor.
Gluten taşımıyor.
İşte bu çizebilir veya dediğiniz o halka gibi oluyor biliyorsunuz kinoa şey olduğunda.
Ama işte pişiriyorlar. Pişirilmesi, yani böyle yutma şeklinde değil de pişirilerek tüketildiğinde, yani e, tahılla yapabileceğiniz, buğdayla yapabileceğiniz yahut bulgurla yapabileceğiniz her bir şeyi bununla da yapabiliyor musunuz?
Evet, beş numaraya geçiyoruz. beş numara arı poleni. Çok konuşacağız. Ona sıra gelecek birazdan. Direkt bence buraya atlayalım. altı numaraya geçelim. Sonra bir sonraki listemiz arı poleni için hiçbir yere ayrılmayın değerli izleyenler.
Evet, zerdeçal tabii e, son derece önemli e, bir bitki.
Evet, zerdeçal.
Uzak Doğu Hint kültürünün en baş tacı ürünlerinden. Son yıllarda tabii Çok daha popüler oldu. Bunun popülaritesinin nedeni bilimsel çalışmalarla etkinliğinin ortaya konulması. Benim hayran olduğum bitkilerden biridir. Yani ben ginsengçi olarak bilinirim genelde ama ginsengle zerdeçal birbiriyle kalbimde yarışıyorlar.
Evet, ülkemizde bu arada Yalova'da üretimi de e, başladı.
Başladı mı?
Ondan sonra oldukça e, iyi de gidiyor. Taze zerdeçallar ülkemizde e, dağıtılıyor. Peki e, tazesi var. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle. E, ondan sonra toz hali var. E, büyük halinin kurutulmuşu var. Hı hı. E, hangisini e, tüketmeliyiz?
Ben şimdi eczacı olarak düşünmek ayrı, bir beslenme şey olarak düşünmek ayrı.
Sağlıklı beslenmede nasıl? Yani e,
Sağlıklı beslenmede şimdi bunun etkili maddesi kurkumin, fenolik bir maddedir o da. Fakat emilim problemi var. Ancak yüzde bir emilebiliyor. Yani bunu, evet, yani sizin şu kuru olandan günde bir buçuk büyük tepeleme çorba kaşığı falan tüketmeniz lazım ki bu da mümkün değil.
yüz gram yediğinizde bir gram.
Anlatabiliyor muyum? Hani bir vücuttaki fonksiyonel, çünkü nanogram seviyesinde emilebiliyor. Emilemeden tak vücuttan atılıveriyor. Bunu arttırmak için işte popüler herkesin arasında karabiber ekiyorlar. Ama karabiber yüzde yüz arttırıyor ama yüzde birin yüzde yüz artmışı nedir? Yüzde iki.
yüzde iki.
Yüzde iki de bir fonksiyon için şey değil. O nedenle piyasada eğer bir e, sağlık sorunu için kullanacaksanız mutlaka ve mutlaka e, olan yüksek e, emilim gösterdiği belirlenen lipozom, fitozom, e, nanoformül gibi tiplerinin e, kullanılması gerekiyor. Ama onun dışında e, sağlık için e, böyle kullanılır. Eğer bu böyle e, o şeylerdeki gibi, bilimsel çalışmalardaki gibi etkili olsaydı o zaman Hindistan'da kimse ölmezdi.
Evet, oldukça yaygın kullanılıyor tabii orada da. Bir defa ayurvedik e, tıpta şeyde yani baş tacı e, adeta zerdeçal.
Baş tacı şeylerden.
Ve biz bugün programda da yapacağız. Zerdeçalla bir e, latte yapacağız. Sütle hmm. zerdeçal, birazcık da bal karıştıracağız mesela.
Evet, ne güzel.
Ben sağlık için ben zaman zaman hani tüketiyorum.
Sağlık için.
Gerçekten oldukça da önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu bir rutin haline getirirsek de bence faydalarından da yararlanabiliriz diye tahmin ediyorum. Bir listemiz daha var. Süper gıdalar listesi. O listemizi alalım. Süper on beş besin yaban mersini saydık, zerdeçalı saydık. Zerdeçalı saymışken zencefili söylemesek olur mu?
E, zencefil diğer önemli. Zaten hani e, ülkemizin bir mutfaklarının vazgeçilmez bir şey. Ben de çok severim. Yani tazesini de çok severim. Kurusunun da yine zerdeçal gibi e, özellikle artrit sorunu olanlarda ekstra halinde e, etkinliği gösterilmiştir. İyi bir antiemetiktir. Yani kusma ve hamilelere verilir. E, bu hamilelerde tabii e, bir gramın üzerinde tüketildiğinde e, rahim hareketlerini arttırdığı için düşüğe yol açar. O yüzden e, miktar son derece önemlidir. Mutlaka hekim kontrolünde e, verilmesi gerekir. Bunun dışında tabii gerek zerdeçal gerek zencefil baharat grubu oldukları için bunların etkileri nedir? Mide asidini arttırırlar ve safrayı arttırırlar. Dolayısıyla her ikisi arttırdıkları için sindirimi kolaylaştırırlar. Ama tabii reflü hastalarından özellikle buradaki sfinkterin gevşemesine bağlı bir şey olduğu için burada sfinkteri gevşetmiyor da oradaki kas iyi çalışmıyorsa bu şikayetlere de dikkat etmesi gerekir. Ama gastrit falan gibi sindirim sorunu çeken kişilerde e, olumlu sonuçlar veriyor.
Sırada zeytinyağı var ama zeytinyağı ile ilgili biliyorsunuz Hayatın Ritmi'nde özel bir bölüm yapmıştık. Geriye dönüp bizim e, yine YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz onu. Ancak sırada özellikle konuşmak istediğim lahanagiller ailesi var. Bir defa lahanamız burada, kara lahanamız da olabilir burada ama brokoli de bir lahanagil.
Evet, aynı aynı.
E, aynı aileden.
Aynı bitki.
Nasıl oluyor da bu böyle oluyor hocam?
Yani e, Brüksel lahanası minik olan bu, e, bu karnabahar hepsi aynı bitki. Varyeteler değişik. Yani o kadar şey, yani bitkiye ya bu bunu aynı olur mu diyebilirsiniz. Ama kullanılan kısım farklı bu. Ya e, bu çiçekleri açmamış çiçekleri.
Anladım.
Yani bu ileri dönemlerde mesela satılıyor, böyle sarı sarı çiçekler çıkıyor. Onları almamak lazım. Bu haliyle etkili. Şimdi burada tabii bir hususa dikkat etmek gerekiyor. Bunun içerisinde glukorafanin var. Ama glukorafaninin pek bir etkisi yok. Etkili madde sülforafandır ve bu parçalandığında mirozinaz enzimiyle e, sülforafana dönüşüyor. İşte o antikanser filan denen yararlar var ya, oradan kükürtlü bileşik. Ama siz bunu parçalayıp da uzun süre beklettiğinizde de kükürtlü bileşik olduğu için bozuluyor.
Ne yapacağız o zaman, pişirip hemen yemek mi?
Yani şimdi e, biz bir çalışma yaptık brokoliyle nasıl pişirileceğine dair. E, mesela çorba yaptığınızda, böyle kaynatarak filan çorba yaptığınızda e, glukorafanin kalıyor. Çünkü nedir? Enzim bozuluyor ısıttığınız için. E, en iyisi taze yemek. Yani robota atıp taze olarak bunu tükettiğinizde en iyisi o. Ama ikinci olarak da e, buharlı pişiriciler var ya, buharlı pişiricilerde tüketilebilir. Öyle tüketmek gerekiyor. Aynı şekilde burada da lahanada da e, deney hayvanlarıyla e, da gösterildi. E, bazı kanser türleri üzerinde etkinliği lahananın da gösterildi. Yani o da önemli ama dediğim gibi e, o dönüşümü sağlayacak ve en iyisi mesela e, şey olarak yemek. Taze olarak salatasını yemek. Mesela bizim yaptığımız çalışmada biz bunu değil de e, kırmızı lahanayı şey yaptıydık. Salatası yeniyor ya onun.
Evet.
En etkilisi, en yüksek e, sülforafan içeriği o çıktı. O yüzden ben herkese e, kırmızı lahana salatası yemeği e, öneriyorum. Özellikle kış mevsiminde en uygunu o.
O hem de yaygın. Yani çok rahat da ulaşabildiğimiz bir şey.
E, tabii, e, tabii hem de hem de dayanıklı, aldığınızda bir aydan fazla buzdolabında kalabiliyor yani.
Onun turşusu murşusu aynı etkiyi gösterir mi?
E, gösterebilir. Yani turşusunun etkisine bakmadık.
Ferme, fermente yiyeceklerde değil mi?
<laughs>
Oldukça şey oluyor. Peki mutfaklarımızın vazgeçilmezi sarımsak ve soğan.
İkisi tabii aynı ailenin bireyleri, ikisi de allium şeyleri. E, onlara zaten bir şey söylemeye gerek yok. Yani soğan özellikle kersetin kaynağıdır.
Evet.
Kersetin de çok önemli bir antioksidan flavonoid e, baktığımızda. Sarımsak ise evet, evet.
Covid'de çok popüler oldu kersetin. Ya bu Covid'de de her şey popüler oldu bu arada. <laughs>
Yani tabii orada bakış açıları farklı. Ben o, iddia edenlerle aynı şeyi paylaşmıyorum. Aynı e, görüşü paylaşmıyorum. E, sarımsağın ise esas tabii allin var içerisinde. O da etkisizdir. Sa- yine Covid'de popüler oldu ama ajoen, bozulma ürünü.
Allin denilen madde e, havayla karışınca galiba aktifleşiyor. Vücutta etkili hale geliyor.
Ee, yok, e, parçalandığında, yani ya çiğnediğinizde ya da ezdiğinizde e, allinaz enzimiyle temasa geçiyor ve allisine dönüşüyor. Etkili madde, yani kolesterolü düşüren, tansiyonu düşüren madde o. Ancak ya çiğneyeceksiniz ya da e, bol sarımsaklı bir e, cacık yapıp yarım saat içerisinde tüketeceksiniz. Çünkü kükürtlü bileşik olduğu için hızla e, bozunuyor.